Gülbahçesi Mahallesi kısmi basınç düşüklüğü var. Kontrol eder misiniz?
Evet, patlak olma ihtimali yüksek.
ASKİ Çağrı Merkezi 13.086 ve 13.102 sokaklarda patlak olma olasılığı yüksek. Ekiplerin acil yönlendirilmesi gerekiyor.
ASKİ SCADA Merkezi'nde SCADA yönetim uzmanıyım. Burası Adana ASKİ'nin yeni kurulan SCADA merkezi. Yer altındaki boru patlaklarını anında tespit edip ekipleri yönlendirerek gerekli müdahalelerde bulunmaya öncelik ediyoruz. Siz de günlük yaşantınızda suyun boş akıtılmasını, musluğun açık unutulmasını önleyerek su tasarrufuna katkı sağlayabilirsiniz.